Herkese merhaba arkadaşlar. Didim, Akyeniköy, Yeşiltepe'deyiz ve Yeşiltepe'nin bence en güzel villalarından bir tanesini izleyeceksiniz. İçeride eksikler bitti. Geçenlerde tanıtmıştık ama henüz dolaplar falan takılmamıştı. Az bir inşaat işçiliği kaldı. Tezgahlar falan gelecek ama çok önemli değil. Dolap renklerini göstereceğim. Aslında çok merak edildi. Bu yüzden geldim. Çok güzel bir ev. 700 metrekare arsa içerisinde 5+1 ayrı mutfak. İsterse kış bahçesi yapabilirsiniz. Fiyatımız 500 bin euro. Bahçeyi görüyorsunuz. Ev zaten harika. Bahçeye adım atamıyorum çünkü sulanıyor şu anda. Böyle sulanırken çekelim istedik. Evde muhteşem duruyor. Çok güzel bir villa. Benim çok hoşuma gidiyor. Ve biraz da arkadaşlar diğerlerinden daha kaliteli. Bunu zaten gözle görüyorsunuz. Çok da güzel malzeme kalitesi var. Para da harcamışlar. Para da harcamışlar. Artık fiyat değerlendirmesi tamamen size bağlı. Ama araç park yerimiz orada. Şu havuzun maliyeti dahi normal bir villanın, bakın normal bir villanın neredeyse kaba işçiliğine eşdeğer bir fiyatta arkadaşlar. Para harcadılar sonuçta. Çünkü daha güzelini yapmak istiyorlar. Biraz daha kaliteli yapalım istiyorlar. Çok da güzel yapmışlar. Ben zaten bu inşaat firmasının yaptığı her yeri çok beğeniyorum. Didim'de de inşaatları vardı. Geçen senelerde de çok çalıştık. Ama burası bence hani derler ya Mimar Sinan'ın ustalık eseri, burası da ustalık eseri olmuş. Harika bir havuz var. 50-55 metrekare boyutunda merdivenle buradan iniyorsunuz ve muhteşem duruyor. Muhteşem duruyor. İstenirse şu salonla mutfak arasını kış bahçesi yapabilirsiniz ki o da muhteşem duracaktır. 700 metrekare arsamız var. Duvarlar istenirse yükseltilebilir. Ev gerçekten çok güzel. Şimdi bahçeyi gezelim. Ardından evin içerisine bakacağız. Bu arada bütün eşyaları gelecek arkadaşlar. Mobilya değil, ankastrelerin hepsi gelecek, takılacak. Onlar şu an takılmadı. Çünkü mutfak tezgahı yeni geldi. Dolabı yeni geldi. Tezgahta bekleniyor. İçeriye girdiğimde anlayacaksınız. Şöyle bir bahçeye bakalım. Bence burası kış bahçesi olarak kullanılabilir. Hem salondan hem de mutfaktan çıkabiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj. Kış bahçesi olursa harika olur. Ki zaten şöyle bir bahçeyi gösterelim mi şu dip taraftan. Hem araç park yerini gösterelim hem de yere girişini gösterelim. Ev çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Tabii beğenen de çok oldu bu evi. İnşallah herkes eder Allah. Güzel bir ev arkadaşlar. Zor. Gerçekten zor. Fiyatlar artık aldı başını gidiyor. Maliyetler artıyor. Dolar, euro arttıktan sonra artık. Çünkü buradaki arsa fiyatları da hemen hemen eşdeğer gidiyor. Maliyetler de eşdeğer gidiyor. Ben de inşaat yapıyorum. Yapmasam derim ki gerçekten çok para istiyorlar derim her yere. Sadece burası için demiyorum. Bütün Didim'deki evler için ama gerçekten onların da işi çok zor. Şöyle düşünün. Buraya bir Maddi güç yatırılıyor. Bu maddi gücün beklentisi de karşılanmak istiyor. Diyebilirsiniz ki yatırmasın. Peki şunu söyleyeyim size. Diyelim ki bu müteahhit burada inşaat yapmadı. Burada kalıpçı, demirci, betoncu, ustası ekmek yemedi. Peki bu adamlar nasıl geçinecek? Bir sirkülasyonun olması gerekiyor. Müteahhitlerin de para kazanıp işleme devam etmesi gerekiyor. Şunu şöyle düşünün. Büyük market zincirleri yerine hep küçük marketlerden, bakkallardan alışveriş yapın diyoruz ya. Aynı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir esnafın ayakta kalması demek binlerce kişinin ekmek yemesi demek. Bu yüzden tabii ki insanlar maddi güç yatırıyor. Bir sene iki sene bekliyor. Hemen satılmasını ya da satılmamasını göze alarak bu işe giriyorlar. Ve bu insanların da hakkı. Tabii böyle bir de kaliteli yapınca istemesi de hakkı bence. Güzel bir ev. Şu an Akbük'te gitsek 300 metrekare arsaların içerisindeki villalar zaten artık 400 bin eurolar, 350 bin eurolar konuşuluyor. Fiyatlar artık aldı başını gidiyor. Tabii euro da sürekli arttığı için bir şey de diyemiyoruz. Dün bir baktık 25, bugün bir baktık 27. Yarın belki 30 olacak. Fiyatlar daha da yükselecek. Ama güzel bir ev sahibi olacaksınız. Elma mı o? Ne kadar güzelmiş. Harika bir elma var orada. Tabii sudan geçemiyoruz ama biraz daha büyüsün. Ben onu sizin yerinize halledeceğim. Tadına bakacağım. Artık kimsenin olmadığı bir zaman. Şöyle bahçeyi de bir daha gösterelim. Ardından içeriye geçelim. Muhteşem bir bahçemiz var. Harika bir aydınlatması var. Birazdan içeriği de gezeceğiz. Ama bence izlenebilecek, fikir alınabilecek en iyi villalardan bir tanesi. Fiyatımız da 500 bin euro. Kendinize çok iyi bakın ama videoyu da kapatmayın. Bu arada fiyatını duyduktan sonra gidiyorsunuz, gitmeyin. Bir beğenin, abone olun, yorum yapın ki bize de destek vermiş olun. Hemen başlayalım, güzel bir villa gezelim. Sonrasında yorumlarınızı yorum kısmında bekliyorum. Zaten hepsine tek tek cevap veriyorum. Evet arkadaşlar, bahçeyi gezdik. Ev mükemmel. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Burada çok güzel bir vestiyer yapılmış. Hem de oturup ayakkabı giyebileceğiniz bir alanımız var. Girişi bir şekilde çok güzel hale getirmişler. İşte benim anlattığım bu. Rüzgarlık, yağmurluk bu arkadaşlar. Dışarıya yaptırırsanız ayakkabılarınızı, en azından günlük giyeceğiniz ayakkabılarınızı korumuş olursunuz. Hemen içeriye girelim. 120'ye 120 seramik var. Bunu da çoğu yerde görmedik. Salon mutfağımız çok geniş. Mutfak tabii ki ayrı. Hemen giriş kapısının arkasına da yine çok şık bir vestiyer yapmışlar ki o kadar güzel duruyor ki. Burada da dresuar olarak kullanabileceğiniz bir alanımız var. Birkaç tane de bibloyla harika hale getirilebilir. Devamında salon ve koridorla birlikte koridorun sonunda hem mutfak, bir tane de odamız var. Bir de genel kullanım banyo lavabomuz var. Ev çok geniş. Gayet güzel bir ev. Bahçe harika gözüküyor. Benim en beğendiğim evlerden bir tanesi. Yeşiltepe'nin şu an yapılmış en kaliteli evlerinden bir tanesi arkadaşlar. Malzeme kalitesi çok iyi. Zaten Bu firma hep sağlam işler yapıyor ama burada gerçekten kendilerini de aşmışlar. Harika bir işçilikle çok güzel bir ev yapmışlar. Şöminemiz burada. Televizyon ünitesi olarak da yan tarafı düşünmüşler. Sadece buraya bir tezgah gelecek. Mutfak tezgahı birazdan göstereceğim. Gayet güzel bir televizyon ünitesi. Harika oturma grubunu buraya alacağız. İstenirse şu alan, bak mesela şurayı gösterelim. Bu alan üst taraf kapatılıp kış bahçesi yapılabilir. Hem buradan hem de buradan çıkışımız olur. Burası sabit bir pencere ama burayı da isterseniz kış bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Bahçeden zaten bakmıştık. LED spot aydınlatmalarımız var. Burada raylı spotlar kullanılmış. Devamında güzel bir koridorumuz var. İki bölümden oluşuyor salon. Bir tarafa yemek masası, bir tarafa da isterseniz oturma takımını yerleştirebiliyorsunuz. Böyle bir koridorumuz var. Burada da L şeklini almış. Üst tarafa çıkan merdivenler LED aydınlatma yapılmış. Bir mutfağa bakalım mı? Mutfak çok hoşuma gitti. Bakın mutfak dolabına bir dikkat edin. Bunun üstüne tezgah gelecek. Davlumbazın tezgahı gelecek. Çok şık duruyor yine. Üst tarafta da cam kullanılmış, füme camlar. Araya da gün ışığı LED aydınlatmalar bırakılmış. Yani tamamlanmış, tamamen çok güzel bir mutfak haline getirilmiş ama alt tarafta LED kullanıp üst tarafı da bırakmamışlar. Üst tarafta da dolap içlerinde LED kullanarak birbiriyle bir bütünlük sağlanmış. Çok da güzel olmuş. Hem bahçe tarafına buradan çıkışımız var hem de kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz dediğim alana çıkış var. Renklerine bayıldım. Renkler çok güzel. Özellikle şuradan harika gözüküyor. İki rengi de zaten burada kullanmışlar. Ada mutfak çok geniş. Ortalama burası 20 metrekare civarında arkadaşlar. Çok geniş bir mutfağımız var. Burada doya doya yemek yapılabilir. Belki birkaç tane bar sandalyesi bunun etrafına bırakılabilir. Çünkü ocak buraya gelecek. Burası da tezgah olarak devam edecek. Arka tarafımızda da bolca tezgahımız var. Şöyle bir dönelim mi? Bir bahçeyi buradan bir daha gösterelim mi? Bahçenin havası mükemmel. Çok harika bir ambiyansı var. Bahçeye çıkar çıkmaz da bir esinti var ya, o kadar güzel duruyor ki. Devam edelim. Çünkü gezecek çok yerimiz var arkadaşlar bu evde. Eksikler yeni yeni bitmeye başladı. Burada bir depo alanımız var. Yine dolapla çok şık şekilde kapatmışlar. Merdiven altı olarak değerlendirilmiş. Güzel olmuş. Hemen devamında bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Yukarıdakini inceleyeceğiz. Duvar kağıdı kullanılmış. LED aydınlatmayı görüyorsunuz. Buradaki arkadaşlar değişecek. Biraz daha geniş bir gömme rezervuar gelecek. Onu söyleyelim. Ve bütün odalarda dolaplar var. Burada da bir odamız var. Aslında burada eşyalar olduğu için hızlıca geçeceğiz burayı. Burada güzel de bir dolabımız var. Diğer odada daha detaylı bakacağız. Çünkü eşyalar çok kalabalık. Tabii inşaat malzemelerini buraya koyuyorlar. Büyük ihtimal 1-2 gün içerisinde çıkartacaklar. Hırsızlığa karşı içeride kalsın diye. Ama 1-2 gün içerisinde tamamen çıkartacaklar. Merdiven çok geniş. Burada geniş bir es vermiş ve duvarlarda duvar kağıdı. Bunlar nefes alan duvar kağıtları. Yeni tip duvar kağıtları ki harika duruyor. Devam ediyoruz. Çok güzel bir koridorumuz var.
Üst kat tamamen laminat yapılmış. Merdiven boşluğunu bir gösterelim mi? Çok güzel olmuş. Sade şık. Gerçekten harika. Koridorun iki ucunda da ikişer odamız var. Ama bir tane arka tarafında genel kullanım banyo lavabo var. Hepsine tek tek bakalım. Burada gayet güzel şık bir odamız var. Yatak zaten yerine gelecek ki siz dolap almayacaksınız. Dolap karşıya yerleştirilmiş. Çok da güzel bir rengi var. Tam böyle Ege havasına uygun değil mi? Alaçatı, Bodrum kafasında çok harika bir dolap yapılmış. Boydan boya yapıldığı için de yeterli bence. Buraya sadece yatağı yerleştireceksiniz. Artı led spot aydınlatmalar mevcut. Ve yatak başlıkları da farklı renklere boyanmış. İtalyan baskı boya. Harika duruyor. Yine burada da açık şekilde rafımız var. Ev gerçekten güzel. Süpürgelikler de yine 15 santimlik mat beyaz. Genel kullanım banyo lavabomuzdayız. Şimdi buranın eksikleri de bugün gelecek. Aslında 1-2 saate gelecekti ama ben biraz daha aceleci davrandım. Duşakabin çok geniş. Yarım cam kullanılmış. O kadar güzel ki. Ferah. İstenirse burada bir oturma alanı bile yaratılabilir. Burada da nişimiz var. Grohe'nin ürünleri kullanılmış arkadaşlar. Gömme rezervuarlar, musluklar tamamen Grohe. Bunlar çok kaliteli ürünler. Çok güzel ürünler. Ben de Akbük'teki evimde bunları kullanacağım. Hatta dış cephe rengi de benim hemen hemen aynı olacak. Burada da bir odamız var. Şimdi buradaki dolabı buraya yerleştirmişler. Karşıya koymamışlar. Televizyon ünitesi var çünkü karşıda. Gayet güzel geniş bir oda. Dolabın yan tarafına raf gelecek. O açık planlı raf gelecek buraya. Eksikleri de söylüyoruz, bunları da görün diye. Masif ceviz çok güzel bir laminantımız var. Şöyle bir dışarıya çıkalım mı? Bir nefes alalım. Bakar mısınız bahçeye? Seramik ne kadar güzel duruyor. Havuzun bir seramiğini gösterir misin buradan? Muhteşem bir bahçemiz var. Harika da bir seramik yapmışlar. Merdivenle iniyorsunuz. Alüminyumla değil. O alüminyum korkuluk merdivenler çok tehlikeli olabiliyor. Bunlar en güzeli ama tabii geniş bir havuzunuzun olması gerekiyor bunu yapmanız için. Yoksa yapamıyorsunuz. Her tarafa da priz bırakılmış. Aslında ev tamamen biraz daha modern, diğerlerinden daha farklı yapılmış. Tabii ki priz diyerek geçmeyelim arkadaşlar. Yani şu prizin buraya konulması için bu duvarın tamamen kırılması lazım. Burada da bir odamız var. Oda bitmiyor bu arada. Her yer oda. Kalabalık bir aile burada yaşar. Yatak oraya gelecek. Dolap burada zaten. Makyaj masası için de burayı düşünmüşler. Gayet de güzel olmuş. Yine led aydınlatmalarımız var. Otomatik panjurlu. Harika bir ev. Tek duvarın farklı boyanması aslında çok güzel. Çok mantıklı ama renkler ters değil ya burada. Daha güzel duruyor. Bazıları mesela daha koyu boyuyorlar. Bu sefer de zemin rengiyle duvar rengiyle birbiriyle uymuyor. Ama bu şekilde çok daha güzel hale getirmişler. Ve sırada tabii ki Ana yatak odamız var. Burası sadece yatağa koyacağınız bir alan. Neden? Giyinme alanımız ve ebeveyn banyomuz iç kısımda. Birazdan ona da bakacağız. Yatağı böyle yerleştireceksiniz. Belki küçük bir makyaj masası buraya yerleştirilebilir ki çok daha güzel olacaktır. Artı geniş bir balkonumuz var ve burada da bir giyinme alanımız var. Şimdi giyinme alanının aydınlatmasını takacaklar. Onu takmamışlar. Biraz karanlık çıkabilir. Hızlıca geçeceğiz burayı. Karşılıklı dolap yerleştirmişler. İçini de göstereyim. Kocaman dolaplar var. Bütün eşyalarınızı bence içeriye sığdırabilirsiniz. Burada da güzel bir banyo lavabomuz var. Grohe'nin ürünleri çok güzel ürünler. PVC'lerde Linea Rosso. Bunlar da Grohe. Musluklarda Grohe. Bunları mümkünse eğer durumunuz el veriyorsa alın arkadaşlar. İnşaat yapıyorsanız alın. Çünkü bir kere yapıyorsunuz bu işi. Güzel olsun. Satarken de karlı satarsınız. Çünkü bu ürünler bu işi bilenler için gerçekten güzel ürünler. Şimdi düşünün, bir musluk alıp her sene muslukla uğraşmak yerine bir tane alıp ömür boyu kullanabilirsiniz. Duş başlıkları da yine Grohe seçilmiş. Geniş bir gördüğünüz gibi duş alanımız var. Burada harika bir iş yapılmış. Giderler çok iyi. Geniş bırakılmış ki su tutmaz burası. Çok rahat edersiniz. Devam edelim, bir de balkona çıkalım, sonra videomuzu bitirelim. Çok uzun olmadı ama bizi bekleyenler var şu an ofiste. Bu yüzden hızlı bir çekim yapmak zorunda kaldım. Biliyorsunuz son iş günü bugün arkadaşlar. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama ben cuma günü çekiyorum. Harika bir bahçemiz var. Yeşiltepe'deyiz. Bence Didim'in Yeşiltepe'yi baz alırsak sadece Didim mahallelerinden, yerleşim yerlerinden Yeşiltepe'nin en iyi yerindeyiz. Neden? Çünkü Yeşiltepe girdiğinizde sağ taraf düzlüktür, sol taraf biraz daha çukurludur. Burası merkezi bir konumu. Bahçe zaten inanılmaz gözüküyor. Bunu anlatmamıza gerek yok ki siz görüyorsunuz. Ev güzel, 500 bin euro ile satışta. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Euro üzerinden satışta. Geçenlerde bir çekim yapmıştık ama o zaman euro daha düşüktü. Artık dolar kuru da hesaplayamıyoruz. Sürekli arttığı için fiyatlar da değişiyor. Siz güncel kurla çarpabilirsiniz.